Şu telefonu tutacak biri olaydı iyi olur.
Yani şunlar zaten hasarlı, boynu dönük menük, onlar zaten olmaz. Onlar düzelse düzelmezse çeker boynu atar kardeşim. Ya şu kısmı da kendime ayırdım zaten.
Kendine çok kuş ayırdın lan İsmail abi.
Hı?
10 tane orada var. 10 şurada var. 8-10 tane şurada var.
He.
Aşağı dolu.
La vallahi iyi Yasin, kıyamıyorum. Kur'an çarpsın kardeşim, kıyamıyorum.
Kıyamıyorum biliyorum. Yusuf'um aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ümmetim hoş geldin kardeşim.
Kıyamıyorum yani, bak kıyılacak kuşlar değil de mecbur bakamıyorum yani, çoğaldı artık, yapacağım bir şey yok yani.
Beyler şöyle açıklama yapalım. İsmail abi sen şöyle şunu tut. Ben bir şu öbür telefonu açayım da.
Tamamdır.
Oradan da biraz şu elini şu tarafa alırsan daha iyi olur abi.
Tamam abi.
Bizi de kapatman. Beyler şöyle İsmail abimin yanındayız bugün. Allah'ın izniyle. Şöyle yapacağız. İsmail abimin buradan bir 7-8 takım kendi anaç kuşlarından bize uçur diye verecekleri hayvanlardan kendi yıllardır ayrı kuşlara hizmet eden abimiz. Kuşu da biraz fazlalaştığı için geldik, daha doğrusu ben de biraz ricacı oldum. Abi illa atalım senin kuşlarından diye. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz da ben ricacı oldum. Kırmadı bizi sağ olsun. Burada bir tane dumanlı kuş uçuruyordu kendisi. Özellikle o kuşu seyrettim. Kuş gerçekten iyi atlayan. 24-25 takla 30 taklaya kadar kullanan alt üstü kaya gibi bir hayvandı. Kuşu seyrettikten sonra hatta üstüne basa basa dedim bir iki takım da bu kuşlardan ver abi dedik. Öyleliğine rica ettik. İsmail abimin yanına geldik. Şöyle Allah nasip kısmet ederse İsmail abimden biraz kuş alacağız, tamam mı? Bakalım hep beraber İsmail abim bize ne önerecek, ne verecek? İsmail abimden alalım. Salı günü akşam da siz dostlarımla beraber yayını atayım. Yayınımızda paylaşalım beyler. Bana da bir hemen bir müsaade edin. Şuradan da bir paylaşım yapayım. İsmail abim ümmet girdi herhalde. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle 14 kişi izliyor diyor. Şurayı hemen bir paylaşalım arkadaşlar. Ondan sonra siz dostlarımızla beraber Allah nasip kısmet ederse şurayı bir paylaşayım hemen abi. Burası tamam. Bir de durum yapalım. Durumu atalım. Benim salmam vardı değil mi abi orada?
Salma vardır.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle İsmail abi seni önden alalım. Beyler İsmail abim yerini göstereyim şöyle. Terasçı. Aşağıda da uçum kümesi var. Şöyle buradan gözükür mü bilmiyorum ama şu evin önünde de uçum kümesi var yine. İyi bir emekçi abimiz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Salmam nerede ki benim? Şu salmamı da bir yanıma alayım. İsmail abimle beraber şöyle geçelim abi kümese.
Geç kardeşim bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. İsmail abi seni şöyle önden alayım abi ben.
Abi bir dakika ben şurayı da kapatayım. Bunlar dışarı alışmıyor bana.
İsmail abi şimdi şöyle yapalım. Özellikle şu dumanlı kuşlar, bizim seyrettiğimiz gördüğümüz kuşlar vardı ya abi.
Şimdi kardeş o dumanlılar 30-32 taklayla başlıyor.
Tamam abi.
Attığı yeri telefon kamerası çekmiyor.
Evet abi.
Zaten internette benim sayfamda da o kuşun fişekleri olsun, attığı yerler olsun çekili sayfamda da var. İsmail Durakan diye bakabilirler inanmayanlar. Onu ben kupaya hazırlıyorum. Kanat 2'de kuş kanat bekliyor. Allah nasip ederse kanada kaldıracağım.
Abi o kuşun,
Onlardan vermiyorum. Ben de seni kıramadım. Abiyle bunlardan da hatırı sayılır dostlarımıza verek dediğin için onun birebir kardeşi, uçan kuşun kardeşi hiç hava yüzü görmedi. Ben bunları kendime bir iki kardeş böyle kuşlardan ana babaya herhangi bir sıkıntı olursa diğer zaman elimde bulunduruyorum, ayırıyorum biliyorsun.
evet abi.
Bunun öz kardeşi uçan.
Bir tanesi bu abi.
Bir tanesi şu takka perçem dumanlı. Bir tanesi de bir saniye kardeşim.
Öteki hangisi abi?
Bir tanesi de şu. Şu da kardeşi bu kuşun.
Bunların ikisi mi kardeş abi?
Takkalı. Aynen. Öz kardeş bunlar.
Abi.
Uçan kuşun öz kardeşleri.
Abi şu tepeli kuş da şu takka perçem kuş.
Aynen. Bunun ikisi öz kardeş.
Abi bunların ikisini bir alabilir miyiz? Onları bir getir abi sen.
Tamam.
Sana zahmet. Beyler şöyle bu iki tane hayvanımızı bir alalım. İsmail abim bize bizzat önerdiği hayvanları alacağız.
Burada oynamayan kuş yok. Yani şimdi şöyle.
Abi biraz şöyle geriye çekersen kendini daha iyi olur.
Türkiye'nin en ünlü kuşçusunun kapısına da gitsen aynı ana babadan çıkan 10 yavrunun onu da zaten aynı oynamaz. Bunu her kuşçu zaten biliyor.
Aynen abi.
Tamam mı? Burada önemli olan çıtayı yükselebilmek. 10 yavrudan bunun 6'sı oynayabiliyorsa, 7'sini oynatabiliyorsan zaten büyük kuşçuluğa zaten yaklaşmışsındır yani. Daha onun üstüne çıkamazsın. Ama dediğim gibi buradan çıkan kuşların hepsi oynama garantili.
Abi şimdi
Hangisini alıyorlarsa alsın hiç fark etmez. Gözünü kapat. Şuradan şu gördüğün kuşlardan bir tanesini kendin al kutuya götür. Kapına uçur. Bizzat kendin uçur. Oynamazsa mal benim. Abi bu kuşun oynamadı de geri bana koy kolye gönder gelsin yani. Bak şu sarı takkalı var. Şu
şu sarı tepeli erkek.
sarı takkalı erkek.
Evet abi.
Bak.
Ankara ağzıyla boz.
Bak bunun eşi de Bir saniye.
Şimdi İsmail abi şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bu dumanlı kuşlar kaç taklaya kadar kullanıyordu abi?
30-32 taklayla başlıyor. 15 taklaya düşürüyor. Şu an bendeki uçan kanattan önce kanadını kestim, şu an bekliyor.
Evet abi.
15 taklayla, tamam mı? Kuşu kanadını kestim. Yere inerken de, hedefine inerken de en az 10 takla 15 takla vurmadan inmiyorlar.
Mustafa eyvallah. Fevzi abi eyvallah. Teşekkür ederim. İstanbul'a selam olsun. Şu buluttan atan kuşlar bu dumanlı kuşlarla birebir değil mi abi?
10 takla 10 takla vurarak aynen. Aynen.
Abi şu sarı tepeli kuşun da dişisini bir tutsana abi.
Öp öz kardeşler onlar. Onu da bir saniye. Onu
Neredeymiş abi? Beyler bunları da bir anlattıralım.
bir saniye abi. Boz takkalı oluyor mu? Bir dakika.
Aha boztepeli var bak orada.
Aha. Aha burada.
Abi şu dişiyi de bir tut abi. Şu erkekle dişiyi eline bir alıver abi sana zahmet.
Bundan bu eş. Bunlar hazır takım. Altından gelenleri uçursunlar. Güzelce. Hayvanlar şu an gördükleri gibi tüydeler. Yani şu an bayağı bir tüydeler.
Tüy de. Bunların ikisi de uçmuş oynamış mı abi?
Aynen bunlar kendini kanıtlamış. Altından gelen hayvanlar da uçmuş kuşlar.
Bunlar
Bunların sonra hep devam, hepsi bende var bak.
kaç taklaya kadar kullanıyorlar?
Ayırdıklar.
Ne yaparlar mesela abi?
Bunlar 6 takla, 7 takla. Güzel nizami.
Evet abi.
İnerken 3 takla, 4 takla. 6 sağlam yani boş kuş çıkmaz bunlardan.
Kaç tane atlarlar mesela abi?
17, 20, 22 bu seferleri var yani.
Altları çalışan şekilde.
Altları çalışır. Yani 3 metrenin altına rahatlıkla düşürüyorlar. Yani tam kupa tarzında hayvanlar bunlar.
Abi onları da atar mısın sana zahmet? Beyler bunları da aldık. Beyler buradan şöyle söyleyeyim.
Kupa tarzında.
Bir part bir alacağız. İkinci partı da sonradan gelip alacağız. Bir ay sonra falan da ikinci partı çıkacak.
Şimdi
Buran bilginiz olsun.
sana o bahsettiğim.
Günler kısaldı artık biliyorsunuz.
Şimdi şu gögerkekle bak şunlar hazır eş. Bak şu kuşun ayağında da benim kendi yavruluktan damızlığa çektiğim markam mevcut.
Evet abi.
Kendi kuşum. Yani burada toplama kuş yok. Hepsine marka takmıyorum. Tamam mı? Şu kuşla.
Gökak kuyruk erkek mi abi?
Yok o değil onun işi. Şu düz gök. Şu kuşa antrenman verip uçurabilirler. Kanat başta.
Hangisini abi? Bir tutsana abi. Şöyle bir gösterelim. Abi şu köşeye bırakır mıyız şu kuşları?
Bak.
Benim kafamda karışmasın.
Şu erkeğin ayağında 3 boncuk var zaten.
Şu gök erkek abi.
Düz erkek.
Evet. Şu da dişisi abi.
Bunda da dişisi markam mevcut zaten.
Tamam abi.
Tamam, bu böge kanat başta antrenman verip gönül rahatlığıyla uçurabilirler.
Ne yapıyordu abi o gök erkek? Bir anlatır mısın bize?
Bunların da atlaması uzaktan güzel mesafeden atlıyorlar. Tamam mı? Altlarından gelen o sana bundan önce bir takka perçem verdiğim gökbenekler vardı ya.
Evet, Trabzon'a sattığımız hayvanlara.
Onların birebir soyu. Onların birebir soyundan. Aynı babalarıyla kardeşler işte amca çocukları. O şekilde anlatayım ben sana.
Bülent abi aleykümselam abi.
Yani alan her türlü memnun kalır. Emek verilecek kuşlar.
Ne yapar abi bu kuşların altından düşen kuşlar mesela?
Bu kuşların altından 80 metre fişek yapan da çıkıyor.
Evet abi.
Tamam, bizzat kendimiz uçurduk. Yıllardır da besliyoruz zaten. Bunlar Kırıkkale'nin kuşu.
Evet abi.
Bunlardan 25-30 sefer yapıp 15-20 metre yapan da çıkıyor. Ama her türlü oynuyor, tat veriyor yani.
Evet abi. 80 metrede oynayan da çıkıyor.
Aynen 80 metrenin ama atlamaları uzak mesafe bunların.
15 metre. Hep atıcı kuşlar diyor.
He, bu gök kısmı hep atıcı. Dumanlı kısmı. Şimdi o verdiğim sana o takkallarla benim uçurduklarımla dumanlarla bunların babası zaten amca dayı çocukları. Yani hep birbirine giriyor.
Evet abi.
Burada yani hemen hemen sana bir şey diyeyim mi? Beyazlar hariç hepsi bir köşeden birbirine giriyor yani.
Evet abi.
Yani hep yıllardır beslediğimiz kuşlar. Biliyorum ben alım satımcı değilim. Biz bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz.
Evet abi. Abi o takımı da alabilir miyim?
Yani bu kuşu antrenman verip, emek verip uçurup bizzat kendileri görüp
Bu ne yapıyordu? Kaç metre mesafeler almaya başladıydı abi bu hayvan?
bu 15-20 metreleri aldıktan sonra ben bunu içeri çektim artık. Aynen 15-20 metreleri.
15-20 metre atlamaya.
Hayır, uzaktan atlaması çok güzel. Bunlarda atlamada hiç sıkıntı yok.
Evet abi. Biraz geriye geçer misin abi?
Bunlarda atlamada hiç sıkıntı yok. Tamam mı?
Evet abi.
Yani alan arkadaş gözle beslesin.
Kendini bulmaya başladı, içeriye aldın değil mi?
Kendini bulmaya başladı. Çünkü zaten bunlardan çok uçurdum ben. Erkek sıkıntım vardı.
Evet abi.
O sana verdiklerimin babası da ölünce mecbur bunlardan çektim. Şimdi çoğalttım. Geri tekrar erkeklerden.
Gök erkeğiyle boz dişiyi de aldık abi.
Aynen.
Dinlediniz. 3 takım oldu. Buradan beyler 7 takım, 8 takım. Muhteşem İskender abi hoş geldin. Hüseyin abi hoş geldin. Beyler buradan şöyle 7 takım. Çok zorlasak 8 takım. Salı günü akşam yayınımıza çıkacak kuşlar bu.
Şu dişi o alan arkadaş bak.
Bir bırakır mısın abi? Bak şuraya bir bırakır mısın abi? Bak şuraya abi.
Bak şu dişi o erkeğin, o gök erkeğin, düz erkeğin dişisi, ayağında benim markam olan, yavruluk markası olan dişi.
Tamam abi.
Bu kuşa sahip olsunlar. Ben başka bir şey demiyorum.
Dur abi.
Bunlardan bende 7 tane var şu an. Kendimde 7 tane var.
Bu kuşa sahip olsunlar diyor. Gök erkeğin dişisi doğru muyum?
O kuş, o dişiye aynen ayağında markam var.
Ayağında kendi.
Kendi bizzat markam var. Zaten alan arkadaş memnun kalır yani.
Tamam abi.
Tamam, o dişiye sahip olsunlar.
Bunların ikisini de birbirinden ayırmasınlar da.
Aynen o eş zaten. Onları ayırmasınlar. Bu eşli olarak verdiklerimi ayırmasınlar. Ha, vatandaş kendi kuşuna sokmak ister, denemek ister.
Ona da biz karışamayız abi.
Ha, o kendi artık kendi tercihi. Ona biz bir şey diyemeyiz.
Abi şurada yerde bir gök perçemli akkuyruk bir kuş görmüştüm. Kara gök perçemli akkuyruk bir.
Onu da vereceğim Yasin'im. Onu ben aslında kendime ayıracaktım da onu ben sana vereceğim.
Onun dişisi.
Dur bir dakika.
Onu sen ver abi. Onun dişisi hangisi?
Şu kuş.
He abi şu gök perçemli akkuyruk erkek.
Şu kuş.
Abi göster bir erkeği maşallah.
Yani bu erkek şundan verdiğim beyaz düz gök var ya biraz önceki antrenman verip uçursunların.
He düz gök erkekler. Evet abi.
Bu kuşu da uçurabilirler. Bak kanat başta.
Evet abi. Başlamış mı abi bu?
Bu kuş da başladı, uçuyor. İçeri çekildi. Tamam, bunlar aynı.
Kanattan dolayı içeriye aldın.
Aynen amca çocukları bunlar.
Amca çocukları.
Bu şeyle düz gökünen bu amca çocukları bak.
Bu da atan kuş doğru muyum abi?
Aynen bunlarda hepsinin atma var bak. Şu bak gördüğün düz gök var ya. Şu erkek kendime ayırdığım, onunla bu verdiğim kardeş zaten.
Evet abi. Kardeş birini kendine ayırdın, birini bize verdin.
Aynen birini kendime ayırdım, birini. Bunlar ama hep uçtu. Hep yani görülen kuşlar. Bak bunlar oyunu Götürecek, kaldıracak, antrenman verecek. Ondan sonra atlama seyredecek. İşte hareket gelirken pike nasıl olur?
Abi buna buradan sen kuşları biliyorsun mesela takip ettiğin hangi bir tane dişi, kendi dişisi var mı? Ya da buna buradan al şu kuşu da şu kuşa vur diyebileceğim bir tane dişi var mı mesela abi?
Kendi dişisinden mi? Dumanlılar.
Dumanlılar abi takka aynı kuşlar değil mi abi dumanlılarını?
Tabii babaları, amca çocukları. Bak bunlar hep gökten, bu dumanlılar birbirine giriyor.
Evet abi.
Hep aynı kan. Bunlardan dumanlı da gelir. Gökperçemli de gelir. Gökperçem akkuyruk da gelir. Yalnız bunların altından kır kanat gelirse o kuş uçurmasınlar.
Ne yapsınlar, damızlığa mı koysunlar abi?
Beni dinlerse uçurmasınlar. Kır kanat gelirse kır kanadı binde bir verir.
Aklını mı oynadır diyor. Aklını mı yer diyorsun abi?
Tek kır kanat verir. Ya sağdan tek kır kanat verir ya soldan tek kır kanat verir.
Aa bundan da kuyruktan vermiş beyazı. Biz bunu bir yakalayak bak.
Ha.
Buna da tek bir tane kuyruktan vermiş beyazı. Ha kırganat ha ak kuyruk. Ben bunu alan birisi ister uçursun ister damızlığa koysun bunu.
He.
Beyler ha kanattan vermiş kırganadı ha kuyruktan vermiş abi. Aldık kabul ettik abi.
Şimdi ben sana bir çift şimdi dumanlı vereceğim.
Şimdi abi
Tamam mı?
aynı dumanlılardan
Bu farklı kanal. Bu farklı.
farklı kanal.
Bunlar farklı. Bunlar gerçekten güzel. Bak şurada kendime ayırdım bunlardan.
Kendine de ayırdık. Hala kendi de besliyor.
Kendime ayırdım.
Bizle de paylaşıyor bunu.
Ben sadece çoğaldığı için yarısını sana veriyorum. Sen kıramadın. Bak bu kuş da oynuyor.
Bu da uçtu oynadı.
Bunların altı abi. Bunların tam 4 karım yavrusu uçtu.
4 ağız yavrusu.
4 karım yavrusu uçtu bunların. 8 takla, 9 takla, 11 takla en fazla.
Evet abi.
Tamam mı? Yani 25 metreleri rahat götürüyor.
Üst duvar altı yok diyorsun.
Aynen. 15 sefer yapan da çıkıyor. Altından bizzat yavrusu şu an şeyde belediyede garajlarda da uçuyor zaten. Uçuran arkadaşla da irtibata geçebilirsin yani.
Evet abi.
Ben kendim uçuruyorum. Bunlardan 20 sefer 22 sefer yapan da çıkıyor. Ama çok tatlı, nizami. İstifini hiç bozmaz.
Onun dişisi hangisi abi?
Onun dişisi o da ayağı markalı. Şimdi onu da vereceğim kardeşim. Onun dişisi daha burada baba.
Benekli mi abi?
Benekli abi.
Ben gördüm ayağı bilezikli bir kuş da.
Bak. Benekli, ayağı markalı. Dişisi de birebir şu dişimiz. Tamam mı abi?
Abi o erkek neredeydi?
Bak erkeğinin ikisini şu köşeye bir koyalım bak abi.
Dur abi bir saniye abi. Şu erkeğiydi abi. Şu dişisi.
Heh. Koy abi oraya, oraya boş.
Abi şuraya atalım bunları.
Bak. Şunun ikisi bir takım abi.
Şunların ikisi doğru muyum abi?
Hazır tutmuş takım.
Aleykümselam Erdem abi.
Altından geleni uçuracaklar, keyiflerine bakacaklar.
Abi İsmail abim diyor ki hazır tutmuş bir takım Yasin diyor. Bu takımı diyor alacaklar. Uçurup keyfine bakacaklar. 8 takla 12 takla arası oynarlar ama diyor.
Aynen.
Ölüleri 25-30 metre diyor kuşların diyor. 4 karım yavrusu da uçtu. 4 karımı da oynadı diye
Oynadı. 4 karımı da oynadı.
kendisi izah ediyor. Bunları da aldık abi. Bunları da bir atabilir miyiz abi? Salmaya sana zahmet.
Dur. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere.
Gelelim zurnanın zırtladığı yere.
Aynen bizim Kırıkkale ağzı öyle der ya, biliyorsun yani.
He.
Şu erkeğe bir al bakalım.
Hangi erkek abi?
Şu erkeğe bir al bakalım abi.
Bir al dur abi. Sen erkeği bir göster abi şöyle bize.
Erkeğe bir bak.
Elini kafasından çek de bir görelim abi kuşu.
Heh, şu erkeğe.
Şuraya bir bırakalım bu erkeği abi.
He, bir bırak abi oraya.
Şu erkeğimiz abi. Bunun dişisi hangisi abi?
Heh.
Getir.
Onun dişisini de vereceğim. Bir saniye kardeşim. Onun dişisi.
Hatta şu yavruları bir çıkartsana abi oradan sen.
Oraya atalım.
Ha buraya atak da insanlar görsün abi. Şu erkeğimiz abi.
Tamam, at oraya atacağız. Heh.
Bu erkeğin dişisini bir verir misin abi?
Bu erkeğimizin dişisi bir dakika şunu.
Şu erkeğimiz abi. Zurnanın zırt dediği yere geldik.
Dur. Bakayım bir. O oyunda olacak. Bu değil. Bir saniye bak.
Uçmuş bir kuş mu olacak? Vallahi İsmail abi de karıştırıyor.
Tabii o. Yok, karışma yok. Dişi burada da. Nereye girdi işte yani? Yoksa dişisi burada.
Abi şu altta da biraz kuşlar var bak. Ama burada dumanlı yok ha.
Dumanlı olacak.
Yanlışlıkla öbür tarafa atmayasın.
Yok.
Bak şu üstte var bir tane dumanlı dişi köşede.
Hangisi bakayım?
Benekli kuşun arkasında.
Yok. Ah şu mu? Şu şu.
Şu dişi mi abi?
Heh, o dişi.
Şu dişi diyor ya.
O dişi. At yanına abi.
Bir bakalım abi. Attım abi.
Heh. Bakayım. Karıştırmayayım. Tamam abi bu. Eşi bu.
Tamam.
Eşi bu abi.
Bu dişim abi. Evet.
Aynen eşi o abi. Hazır.
İsmail abi seni de şöyle alalım. Hazır dediğin abi seni de.
Heh. Bak. Bunlar da aynı altından gelen, tamam mı? Buraya terasa da uçurdum ben bunları. Hem terasa uçurdum hem yere uçurdum bunların altından gelenleri.
Evet abi. Evet, ne yaptılar abi?
5 takla 7 takla arası oynuyorlar. 15'te 20 metre 25 metre arası çok güzel nizami şekilde 17 seferinden 20 sefer arası yapıyorlar.
Evet abi.
Bu şekilde altından hazır tutmuş kuş.
Hazır tut.
Hazır, hiç uğraşmayın.
Dişi uçmuş oynamış mı abi?
Aynen aynen. İkisi de uçup oyunlu. İçeri tabii içeride ferdah yapıyor dişi.
İkisini de. La içeride perdak yapması önemli değil abi.
Hayır, uçtuğunun şeyi söylüyorum ben.
He, ikisini ne yaptı abi bu dişi uçurduğunda?
İçeride aynı dediğim şeyleri meziyeti yapıyor. Dişinin kamçısı çok güzel. Şimdi bu dişide böyle bir özellik var. Hangi erkeğe vurduysam ben bu dişiyi, altından gelen kendi şeyini, oyun tarzını yansıtıyor yavruya.
Yavruya aktarıyor kendisini.
Tabii aktarıyor. Vericiliği var yani.
Tamam abi, bu takımı da alalım. Abi bunlar erkeği ben tuttum, dişiyi de sen tut. Beyler bu kuşlar bak. Erkek de baş kanatta.
Bak bu kuşu da uçurup antrenman verip uçurabilirler o erkeğe de.
Hangisini? Dumanlı erkeği mi?
Tabii tabii. O takkallar hariç burada hepsini uçurabilirler. Antrenman verip uçurabilirler. Hiçbir şey.
Takkallar hiç uçmamış hayvanlar.
Tabii o takkallar hiç uçmamış. Onlar yıllardır bildiğimiz kuşlar. Çoğaldığı için veriyorum zaten. Onlar koca kuş oldu. Onda sıkıntı yok. Dişi nereye gitti ya?
Dişi diye abi deya deya bak üstte çıktı bak köşede.
Heh.
Şu kuşa da iyi bak. Karıştırma zaten dişi.
Dişiyim abi.
He.
Abi kuyruğunu kıyıdan bir kırsana.
Yo yo kırma bak, bıyıklı zaten.
Abi kır la sen benim kafa.
Şöyle mi kırayım?
Yok yok. Ver abi dur ben işaretleyeyim dur.
Ulan yazık ya şimdi.
Aa ben işaretledim.
Tamam, bu onun eşi. Bak bunlar hep ben tutmuş takımları veriyorum. Hani şunu şuna vur şöyle çıkar, bunu buna vur çıkar değil. Bunların hepsi yavrusu uçmuş, oynamış, gözle görülmüş kuşlar. Bak görüyorsun bak ha, kuş çok olduğu için yani, yoksa şeyinden değil.
Tamam abi.
Abi de biz alım satım bu değil. Biz emekli adamı sevdiğimiz için besliyoruz. Yani emek verilecek kuşlar. Gerçekten yediği yemi hak eden kuşlar. Tamam mı?
Evet abi.
Önüne döktüğün o yemi gerçekten hani gönül rahatlığıyla dökebileceğin bir hayvan tarzları bunlar. Ondan sonra kardeşim bak. Şimdi şu beyaz tek. Bunun eşi öldü. Tamam mı? Bunun eşi öldü.
Takka perçem kuşum abi.
Hakka perçem. Şimdi şunun şu beyaz yavruların bak. Şu beyaz yavruyla şu beyazın bunlar renkli kuşun altından çıkma. Beyazdan çıkma değil.
Evet abi.
Renkli kuşun. Babası bak şu hırçıl takkalı kırgana aktif. Bak şu.
Evet abi. Kırçıl tepel erkek.
Babası şu. Aynen. Beyazların babası bu. Annesi de bak annesi de şu ak kuyruk. Sarı kırganat ak kuyruk var ya bak akbaş.
Evet abi.
Ha, ana baba bunlar. Altından gelenler uçuyor. Şu an bende de bir takım hırçıl yavrusu uçuyor bunun. Tamam mı?
Evet abi.
Soyu bende mevcut zaten. Sarılar var zaten. Kendime ayırdım burada.
Evet abi gördük.
Biliyorsun. Sarıları ayırdık. Bunlar sarılardan çıkma bu beyazlar. Bu yavrularıyla beraber bunu hazır tutmuş kuş götürsün uçursunlar. Bir beyaz kuş nasıl oynar görsünler abi.
Ver abi o beyaz yavrulardan da ver bir takım.
Bak. Biri şu. Biri de bak şu arkadaki bak. Kuştaki kanat.
Abi bir tanesi onları bir şu köşeye atabilir miyiz abi?
Bak.
Birini ben yakaladım.
Bir bak yakala abi. Bak. Bak. Şuraya bir at abi. Bak. O ana babanın yavrusu bunlar. Bak.
Bunların şimdi abi bu iki yavrunun
Bak kuşlardaki kanat yapısına, fizik yapısına bir baksınlar. Yani illa kuş havada gözüyle görmeden bile yani kuşçu olan adam kuşun fiziğinden, kanat yapısından anlar.
bu sen şimdi bunun kırçıl yavruları var. Sen kendini uçuruyorsun.
Ben kendim aşağıda uçuyor şu an. Aşağı uçum kümesinde ben bizzat uçuruyorum yani.
Evet abi.
Tamam, bu beyaz yavruları alsınlar abi. Bir beyaz nasıl oynar? Allah'ın izniyle nasıl tatlı oynar? Yani güzel taklayı nasıl vurur?
Tamam abi.
Omuzdan nasıl gider? Allah nasip ederse ölsünler. Yalnız dediğim gibi şunun eşi öldü, tek kaldı.
Abi onu değil. Şu takımı alalım.
Heh, o takım alayım.
Takımı takımına gönderelim.
Tamam, takımı takımına gönder. Ama bunlardan 100 metre, 120 metre, 150 metre fişek yapanları da çıkıyor. Eşi öldüğü için, kendi kanı öldüğü için tek kaldı.
100 metre, 120 metre, 150 metre.
Yemin ediyorum sana, özellikle takkalı geldiği zaman. Ha, denemek isteyen olursa, ben kuşuma girmek istiyorum, bir deneyelim diyen olursa tek, bunun eşi yok. Öldü kardeşim.
Sen şu iki yavruyu bir ver abi.
Ha,
O takkalı erkek mi abi o?
o erkek.
Getir abi o erkeği de ver abi sen.
O erkek.
Getir abi. Ha şu abi İsmail abi. <coughs> Şu tepeli erkek kuşu anlatmıştım. Doğru muyum?
Aynen.
Abi bu aksıyor la ayağı. Bak hele.
Ayağını bir yere ne sıkıştırmıştır. Öyle ayağında hiçbir şey yok.
Bak hele bunu.
Vurmuş, kırıkmış, çarpmış, çürtmüş. Olabilir ama bir yere sıkıştırmış olabilir. Kuş çok yani. Öyle ayağında şişlik mişlik hiçbir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bu biraz dursun İsmail abi ya.
Tamam.
Bunu bir dahakine alalım abi şimdi.
Tamam.
Ya atamak. Tezgahın üstüne atamayız.
Yok sıkıntı yok. Hani ayağında bir şey yok.
Şu boz kuş ne ya abi? Kırganat bir kuş var bak orada.
Hangisini diyor?
Boz kırganat bir kuş.
O bozları da çıkaracağım. Bir dakika.
Onları da verdi. Anam. Dumanlı çıkmış. Dur. Beyaz çıkmış. Siz nasıl çıktınız da?
Dur. Şimdi bunun erkeği de kardeşim.
O bozun erkeği hangisi abi?
Bunlar da hazır takım. Şuraya şu beyazı ben çıkartayım abi. Bak. Bir saniye. Nerede? Düz erkek, büyük erkek olacak. Aha şu baba. Bak. Şu kuş.
Abi onları bir şuraya atar mısın? Bir anlatırsan da bir saniye abi.
Bak.
Bir de anlatırsan şu kuşları ben önce bir çekeyim şöyle abi.
Çek abi.
Beyler kuşlarımız.
Tamam mı? Eşi tek kırganat.
Eşi tek kırganat kuşlarımız bunlar.
Heh.
İsmail abi
Bunlar biraz zor kuşlar. Nasıl zor kuşlar?
zor derken abi.
Şöyle söyleyeyim. Biraz geç oynuyorlar.
Geç derken
Ama ekeliğine yavruları adam gibi oynuyor.
ne yapıyorlar mı?
Yavru yumurtayı gördükten sonra çıldırıyorlar kardeşim.
Yavrudan yumurtadan sonra mı oyun açıyor?
Aynen. Yavru yumurtadan sonra çıldırıyorlar.
Bir saniye abi. Mesafeleri ne oluyor mesela abi?
Bunlar atlamalı kuş. Aynı bunların kardeşleri sarı benekliler bende.
Evet.
Şu an bunlardan bir sarı benekli aynı kardeşlerinden yavru uçuruyorum aşağıda.
Evet abi.
Uçumu gezimi yüksek uçumlu bu kuşlar. Bunlarda yüksek uçum var.
Biliyorum ben bu kuşları abi.
He.
Ben biliyorum da insanlara anlatsan.
Bunlarda yüksek uçum var. Tamam mı? Atlaması gayet güzel. Uzak noktalardan atlıyorlar. Taklası bunların az.
Kaç mesela?
4 takla 5 takla vururlar.
Evet abi.
Tamam mı? Hani öbür o dumanlar gibi 15 takla 30 takla öyle bir olay yok bunlarda. Şimdi yalana gerek yok.
Evet abi.
Ama yumurtadan sonra çıldırırlar. Saatini yükseldir.
Mesafe olayları ne abi? 4 takla 5 takla vuruyor diyor mu?
4 takla 5 takla aralarını açar, nizami gider. Tokurdakla omuzdan yüklenir. Vurduğu takla yani yanında normal perdahta vuruyormuş gibi duyarsın yani.
Evet abi.
25 metre 35 metre arası gider. Bunlar 17 sefer 18 sefer o aralarda yapıyor.
En az 15 tane yapıyorlar da.
Yani en az o ölüsü 15 yapıyor yani.
En fazlasını ya abi.
En fazla ben bunlardan uçurdum yavrularından 17-18 sefer çıkarıyor ama adam gibi oynuyor. Yavrudan sonra çıldırıyor zaten. Yavru yumurtaya değdikten sonra.
Şu kuşlar beyler bu eşi tek kırganat bu kuşları da
Aynen bu bozlar. Eşi tek kırganat zaten. Fizikleri, omuzları yapılı kuşlar zaten. Yani öyle.
bu kuşları da alalım abi. Abi zaten ondan sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane oldu. 8 takım. Şöyle İsmail abiye de çevireyim. Beyler gerekli bilgileri kuşların pislikten. İsmail abi burayı sen bir ara bir temizle.
Abi bakamıyorum işte işten dolayı.
Boşta kaldığında işte
Şimdi 3 vardiyaya döndük. Ne zaman neye çağıracakları belli değil. Gece yarısı geliyorum. Sabah bir telefon geliyor. Geri kalkıyor. Hadi mesai var diyorlar. Geri gidiyor. Bakamıyor.
geri gidiyorsun, işi gücü atıyorsun değil mi?
Yani. Bakamıyoruz yani.
Şurada sana bir de sigara ikram edeyim. Ben şunun üstüne de bir taş koyayım. Bunlar bir.
Şöyle taşa gerek yok lan.
Yok yok şurayı bir kapatayım abi. Benim Salman'ın ağzından çıkıyor. Biz lafa dalıyoruz. Beyler Pimapenci İsmail abinin kuşlarını aldık. Allah nasip kısmet ederse bu hayvanlarımız salı günü akşam sizlerle olacak. Bilginiz olsun. Gerçekten iyiye hizmet eden, gerçekten iyi bir emekçi. Kapısının önünde de yıllardan beri devamlı uçanını kaçanını izleriz, takip ederiz. Gerçekten ekmeği yenir, çayı içilir, suyu içilir bir adam.
Allah razı olsun kardeşim ya.
Abi kuşları bize sahiplendirdiğin için teşekkür ediyoruz. Allah nasip kısmet ederse bir dahakine de abi bir ay sonra da bir part daha alacağım senden.
Canın sağ olsun.
Şöyle ben geleceğim yine.
Şimdi şurada yavrular kaldı.
Yavrular da abi biraz şey yapsın. He.
Bak şu iki çift damızlık kaldı.
Ama sen yine de
Mesela eş eşine yine aynı. Tamam mı? Bunları alan adam uçursun abi. Ben başka bir şey demiyorum. Uçurmayacak adam da almasın kuşlarımı.
tamam abi.
Anladın değil mi? Uçurmayacak adam damızlıklar hariç bak. Damızlıklar o yavru alacak onlar. Yavruları bahsediyorum ben.
Biz hazır tutmuş hayvanlar aldık hani.
Onlar ayrı, onlar ayrı. Onları demiyorum. Şu anki aldıklarını demiyorum.
He.
Şimdi bir dahaki sefere de yavruları alacağız ya.
Aynen abi.
Alacağım, götüreceksin ya.
Evet abi.
Bu yavrulardan uçurmayacak adam almasın. Uçursun. Zaten gözüyle görecek. Ondan sonra Yasin'cim diyecek.
Evet abi.
Geri tekrar bunlardan mümkünse arkadaşlar rica edelim. Bir daha alma şansımız var mı diyecekler yani. Buna emin olabilirsin.
Eminim ben zaten abi.
Bak bozların iki büyüğü aşağıda uçuyor. Kupuya hazırlanıyor. Ondan sonra bak sarı kırçillerden bak şunlar uçuyor. Bir üstünün bir üstü uçuyor aşağıda. Kaplama o da aynı bunlar gibi. Ondan sonra zaten bak kendi gözümle gördüm. Aynı yuva kardeşi dişiyi kendim ayırdım içeri.
Evet abi. Kendine ayırdın ya abi.
Bir tanesini tek çıkarttım.
Bir tanesini buraya bıraktım önce.
Bir tanesini çıkarttım. Yani sıkıntı yok. Bak şu bozlar, şu bozlar, şu kaplamalar burada ne yavrular hangisi uçuyorsa uçsun.
Şimdi orayı geçtik. Orayı o zaman konuşuruz şimdi.
Tamam.
Orayı bir bırak orada.
Tamam bıraktık kardeşim.
Şimdi 16 tane kuşunu aldık. Allah nasip kısmet ederse İsmail abi ya 15 ya 15 ya 16 tane buradan arkadaşlarımıza göndereceğiz.
Alan güle güle gönül rahatlığıysa beslesin kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Senin ismini vere vere bağıra bağıra. İsmail abinin her konuştuğu lafın aslan gibi ardında.
Sıkıntı yok. Yani millet gibi yanlış anlamayın. Başkasının kapısına gitsen adı olanların bizim adımız yok diye böyle oluyor. Çünkü biz işten güçten dolayı uğraşamıyoruz. Bu sene ilk defa kupuya yazıldım. Allah'ın izniyle de emeğimizin karşılığını da alacağız inşallah. Herkes görecek bunu.
Yani dediğim gibi alan gönül rahatlığıyla beslesin arkadaşlar. Ben alım satımcı bir adam değilim. Bu adam ekmek yesin diye benim arkadaşım, mahallemin insanı.
Emekçi bir adam.
Burada biz yüz yüze bakıyoruz bu insanla.
Her zaman abi kuş en sonki iş bizim
Bizim yanlış yapacak bir durumumuz yok. Yani biz burada kimseye 10 milyara 20 milyara kuş satmıyoruz. Sana yemin ederim eğer şu kuşlar başkasının bak şu dumanlılar başkasının kapısında olsun Kur'an çarpsın 10 milyara 15 milyara vermez.
vermez abi.
Vallahi de vermez, billahi de vermez.
Vermez abi, vermez.
30 taklayla başlayıp da 15 taklayla fişeğe gidecek. Buluttan atlayacak. Kameranın çekmediği mesafeden kilitleyecek. İnerken hedefine 15 takla vurmadan inmeyecek o kuş. 20-25 sefer yapacak. Kaç liraya ağzını açarlar abi bak.
Ya 100 milyar senin anlattığın kuş.
Heh.
Ona bakma sen.
Ha, bu dumanlıları alan keyfine baksın abi. Yani uçursun, kendi gözüyle görsün.
Eyvallah abi, aldık, kabul ettik.
He, durum bu. Yani bizim yalan söyleyecek bir durumumuz yok.
Bizden
Ben dediğim gibi alım satımcı bir insan değilim. Ben işimde gücümde. Ben bu kuş işini 32 yıldır besliyorum. 40 yaşındayım. Sadece sevdiğim için. Ben sırf kuş için Kırıkkale'de teraslı ev aradım.
Allah.
Kendin biliyorsun yani.
He biliyorum abi.
Yani hanımına papaz olmayak diye ben teraslı ev aradım. Sadece kuş için yani.
Beyler İsmail abinin kuşlarını aldık.
He, durum böyle.
Allah nasip kısmet ederse bu Tolga eyvallah kardeşim. Bu hayvanlar salı günü akşam sizlerle. Beyler Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz salı günü akşam.
Allah güle güle beslesin kardeşim.
Güle güle beslesin abi şimdiden. Teşekkür ediyoruz abi sana da. İşin gücün rast gelsin.
Gerçekten.